Şiddet uyguluyor, tolerans gösteriyorsun. Kaba konuşuyor, alttan alıyorsun. Seni ezdiriyor ve dışarıda sana mobbing uyguluyor, hakaret ediyor. Sen ağzımızın tadı bozulmasın ama ne yapalım bu da böyle deyip kabul ediyorsun. Et hayatım, bunların hepsi senin izin verdiğin bir eylem. Ya bunlara izin vermeyeceksiniz, müsaade etmeyeceksiniz, gerçekten sınırlarınızı belirleyeceksiniz. Ya da bu konuda şikayet edip ay eşim nasıl düzelir diye çok açık söyleyeceğim. İnsanlardan, uzmanlardan medet ummayacaksınız. Siz kendinizi değiştireceksiniz. Siz müsaade etmeyeceksiniz. Sizin müsaade ettiğiniz bir yerde dış kapıdan kim çıkıp da o kapıyı çalacak? Ya sen niye böyle davranıyorsun, eşine yazık değil mi? Ne yapacağız? Adam da diyecek ki zaten alttan alıyor. Şiddet uyguluyorum, hakaret ediyorum, insanların yanında rencide ediyorum, küfür ediyorum, aşağılıyorum, onu yok sayıyorum, görmüyorum, görmemezlikten geliyorum. Ama ne yapıyor? Aldatsam bile gitmiyor. Yine burada buluyorum. 2 gün surat asıyor, 3. gün benimle devam ediyor. O zaman nasıl bir yaptırım uygulamayı bekliyorsun hayatım? Bunlar senin hep izin verdiğin eylemler. Sonrası şikayet etmeyin. Sınırlarınızı siz belirleyin. Hayır demeyi öğrenin. Hayır demekte zorlandığınız, evet demek zorunda kaldığınız şeyler neler? Bir sorgulayın kendinize. Verin cevaplarını. Bulacaksınız cevabı içinizde. Emin olun.